Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video serisinde daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınlarından çıkan T Y T Kamp Tam Tekrar kitabının çözümlerine başlayacağız. Bu kitabın Android uygulama çözümlerini de aynı zamanda ben yapmıştım. Matematik bölümünün tabii ki. Yine kitabımızı önce tanıyalım, daha sonrasında da başlayalım. Kitabımız on tane kamptan oluşuyor, on bölümden oluşuyor. Her bir bölümde iki yüz soru var. Her bir kampta hangi dersler var ona bakalım. Bakın Türkçe var, tarih var, coğrafya, felsefe, matematik, fizik, kimya, biyoloji olmak üzere. Bakın bu kamp birin konuları konu konu bu şekilde bütün dersler parçalanmış. Matematik için bakacak olursak bakın kamp birde temel kavramlar, basamak kavramı, bölme, bölünebilme, asal çarpanlar, EBOB, EKOK, rasyonel ve ondalık sayılar, doğruda açılar ve temel kavramlar, üçgende açılar konularından sorular var. Güzel sorular var. Kitabı kesinlikle tavsiye ederim. Hemen ilk örneğimize başlayalım. Matematik soruları yetmiş altıncı sorudan itibaren başlıyor. İlk örneğimizde hemen başlayalım. Aşağıdaki çemberlerin içine birer tam sayı, karelerin içine ise ya toplama ya da çarpma işlemlerinden biri yazılacak. Karenin içindeki işlem o karenin üstündeki iki çemberin içindeki sayılara uygulanıp elde edilen sonuç o karenin altındaki çembere yazılarak aşağıdaki diyagram oluşturulmuş. Buna göre x tam sayısı en fazla kaç olur diyor. Yani şu eksi altı ile dört sayısı ya çarpılacak ya da toplanacak ve işlem buraya yazıldıktan sonra sonucu bu dairenin içine yazılacak. Yani ve sonucun en büyük olmasını istiyorsam eksi altı ile dördü çarparsam eksi yirmi dört yapar, yani küçük olur. Demek ki o zaman buraya toplama işlemi yazacağım. Bakın dört ile on çarpılırsa daha büyük olur. O zaman buraya çarpma yapacağım. Sonuçlarına bakalım. Topladığımda eksi iki yapar. Çarptığımda burası kırk yapar. Bakın çarparsam eksi seksen olur. Toplarsam en büyüğü elde edebilirim. O zaman toplama yapacağım. X de buradan otuz sekiz yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Şekildeki yedi dairenin içine birden yediye kadar olan rakamlar, her daireye gelecek rakamlar birbirinden farklı. Birbirine teğet olan her iki mavi daire ile sarı dairenin, yani üç tanesi toplamı çift sayı olacak şekilde yerleştiriliyor. Bakın üç yerleşim yapılmış. Buna göre demiş hangileri istenen kurala uygun olarak doldurulmuştur diyor. Bakın üç tanesinin toplamı sonuçta çift sayı yapacaksa şu durum vardır. iki tanesi tek, biri çift olabilir ki bunların hepsini topladığımızda sonuç çift çıksın. Ya da üçünün de çift olması lazım ki sonuç çift çıksın. Başka da seçenek yok.
O zaman bakın birincisine bakalım. İçerideki tekse o zaman ne olması lazım? Yanındakiler, yani bir tanesi tekse diğer ikisinin tek çift diye gitmesi lazım. Bakın tek çift tek çift gitmiş. O zaman demek ki bu kuralı sağlar üçlü üçlü grupladığımızda. Yine bakın ortadaki tek sayı olduğu için kenardakiler tek çift sıralamasına gitmesi lazım ki yani şöyle üçlü grupladığımızda bakın bunların toplamının çift sayı olması gerekiyormuş ya da işte şöyle fark etmez üçlü grupladığımızda çift sayı. O zaman bu da kurala uyar. Ortadaki çiftse bakın ya ikisi kenardakilerin ikisinin de tek olması lazım ya da kenardakilerin ikisinin de çift olması lazım. Öyle bir durumda yok. Çünkü tek çift tek çift diye gidiyor. Mesela burada var, tamam, iki tanesi tek olmuş ama her zaman için aynısı geçerli değil. Mesela burada, burada bakın kenardaki bir tane tek çift var. O zaman bu üçüncüsü sağlamaz. bir ve iki cevabımız D seçeneğinde. Aşağıdaki bütünler birbirine eş parçalara ayrılmıştır. Bakın üç tane şeklimiz verilmiş. Hangi bütünde gösterilen taralı kısımlar on yedi bölü elli bir kesrine karşılık gelir? Bakın bunu sadeleştirirsek eğer aslında bu bir bölü üç kesridir. Bakın buraya bakarsanız dörde bölünmüş, ikisi alınmış, yani iki bölü dörttür. Ya da sadeleştirirsek bir bölü ikidir. üç parçaya bölünmüş. Bakın ikisi alınmış, iki bölü üçtür. Bu da bakın üç parçaya alınmış, biri alınmış, bir bölü üçtür. Bakın o zaman demek ki üçüncüsü karşılık geliyor. Cevabımız yalnız üç, C seçeneğinde. Birbirine eş üçgenlerden oluşan şekil bir bütündür. Buna göre taralı bölgelere karşılık gelen ondalık sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın şekli saydığınızda şekil sekiz tane parçadan oluşur ve üç tanesi alınmış. üç bölü sekiz kesridir aslında. Ondalık sayı olarak sorulduğuna göre o demek ki yüze tamamlayamıyorsak bine tamamlarız. yüz yirmi beş ile çarparsak üç yüz yetmiş beş bölü bindir. Bakın bunu da ondalık olarak yazın, sıfır virgül binde üç yüz yetmiş beş şeklinde yazılır. Cevabımız C seçeneğinde. Aşağıdaki seçeneklerde verilen her bir rakam sadece bir defa kullanılmak şartıyla toplama, çıkarma, bölme ve çarpma işaretlerinden gerekenler istenildiği kadar kullanılarak on iki sayısı elde edilecektir. Buna göre hangi seçenekte verilen rakamlarla on iki sayısı elde edilemez? Şimdi sevgili gençler hemen bir bakalım. Bakın burada beş eksi bir dört yapar. üç ile çarparsak on ikiyi elde edebiliriz. O zaman bu cevabımız değil. Yine bakın bunların arasına çarpma işlemi koyarsak zaten doğrudan doğruya on iki yapar. Bu da değil. Bakın burada ne yapabiliriz? dört eksi iki çarpı altı dersek on ikiyi elde edebiliriz. Yine bakın bunda sekiz bölü iki çarpı üç dersek birer kere kullandık ve sonuca ulaşabiliriz. Ama iki, üç, dört sayılarıyla bakın birer kere mutlaka kullanmak şartıyla on ikiyi elde etme şansımız yok. Cevabımız C seçeneğinde.
Yukarıdaki sayı doğrusunda birbirine eş aralıklarla noktalar işaretlendirilmiştir. Buna göre bakın üç tane ifade var. İşlemlerinden hangileri yapılırsa bu noktalardan biri dokuz bölü beş kesrine karşılık gelir. Bakın burada dikkat edeceğimiz nokta paydadır. Çünkü payda kesrin ya da bir bütünün kaça bölündüğünü gösteriyor. Yani biz bunları uyguladığımızda payda beş ve beşin katları olması lazım ki böyle bir kesir elde edebilelim. Mesela birinciye bakalım. Bakın M'ye sıfır diyor. M'ye sıfır, R'ye bir derseniz aralık bakın iki, dört parçaya bölünmüş olur. Bu dört payda dört olacak şeklinde üzeri, üzeri değişik e, burada kesirler elde edebiliriz. beş elde etme şansımız yok. Ya bakın K'ya bir, V'ye iki diyor. K'ya bir, V'ye iki dersek bu aralığı sayarsanız on parça olur. Payda on olduğunda bakın beşin katıdır. O zaman demek ki buradan böyle bir kesir elde edilebilir. O zaman doğrudur. M'ye bir, T'ye iki diyor. T'ye iki dersek aralığa bakarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parça altının katları olur. O zaman bu da olmaz. Yalnız iki. Cevabımız B seçeneğinde. Boyutları üç virgül altı metre, dört virgül beş metre ve yedi virgül beş metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir deponun bütün yüzeyleri parçalanmamış fayanslarla kaplanacaktır. Buna göre bakın üç tane desen verilmiş. Kenar uzunlukları yukarıdaki gibi santimetre olarak verilen A B C desenli fayansların hangileri kaplama için kullanılabilir diyor. Öncelikle santimetreye çevirirsek bakın buraları üç yüz altmış santimetre, dört yüz elli santimetre, yedi yüz elli santimetre alır. Ve bunların bakın E B O B'unu bunları aynı anda bölmesi lazım. Çünkü bunlarla kaplanacaksa bunların kenar boyutları bunların E B O B'unu olması lazım. E B O B'unun alt katları olması lazım en azından. Bakın bunların E B O B'unu aldığımızda otuz olduğunu göreceğiz. Uzun uzun işlemlerinde yapabilirsiniz. Bakın buradaki kenar boyutları otuzun alt katı, otuzu bölen sayılar olması lazım. Mesela birincisine bakarsak yirmi otuzu tam bölen bir sayı değil, on beş olurdu ama olamaz. O zaman otuz ve on beş otuzu bölen sayılardır. Doğrudur. on beş ve on otuzu bölen sayılardır. Doğrudur. iki ve üç ile katlay-, e, kaplayabiliriz. Yani B ve C desenleridir. Cevabımız E seçeneğinde. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde K, L ve M birbirinden farklı rakamlar. Bakın bu sayılarda iki basamaklı doğal sayılarmış. Çarpma işleminin sonucuna göre M kaçtır diyor. Bakın öncelikle çok fazla seçeneğimiz yok zaten burada. O zaman K'ya bir verseydim, K bir olsaydı burası da on bir yapardı. Ama burada birbirinden farklı rakamlar dediği için ben bunu veremiyorum. Hemen buradan geri adım atalım. İkinci olarak K'ya iki verirsem, iki ile çarparsam bakın burası kırk dört yapar. kırk dördü de iki ile çarparsam seksen sekiz yapar. Zaten daha büyük de veremeyiz. O zaman üç basamaklı sayıya geçer. Demek ki M sekizmiş. Cevabımız E seçeneğinde.
X, Y ve M, N iki basamaklı doğal sayılardır. Çarpma işlemleri verilmiş. Olduğuna göre diyor X, Y çarpı M, N çarpımının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın öncelikle hemen şuraya alırsak bunu. X, Y dursun aynen. M, N dediğimiz iki basamaklı sayısı on M artı N şeklinde ayrılabilir. Bunun eşiti de bakın çarparsak on X Y çarpı M'dir artı X Y çarpı N şeklinde yazılabilir. Bakın bu çarpma işleminde X Y sayısıyla M'nin çarpımı A'ya eşitti. Yani o zaman demek ki burası A'dır. Yine X Y çarpımıyla sayısıyla N'nin çarpımı da B'ye eşitti. Burası da B'dir. Bu demek ki on A artı B'den bahsediyor. Cevabımız C seçeneğinde. birden yüze kadar numaralandırılmış yüz birim kareden oluşan aşağıdaki tabloda bazı kareler boyanacaktır. Bakın çift sayı olan kareler sarıya boyanacakmış. üçün katı olan sayılar kırmızıya, beşin katı olan sayı kareler ise maviye boyanacaktır. Bir karenin turuncu olması için o karenin yalnızca sarı ve kırmızıya boyanmalıdır. Sarı ve kırmızı yani çift olacak. Bir de kırmızı demek üçün katı olacak. Yani bu ne demek aslında? Hem sarı hem de kırmızı olacaksa altının katı olacak sayılardan bahsediyor. Ama sadece altının katı olacak. beş işin içine girmeyecek. altının katı olan bakın altı, on iki gibi doksan altıya kadar giden sayılar kaç tanedir? Öncelikle ona bakalım. doksan altıdır en, çok, en son çünkü altının katı olan. doksan eksi, eksi, doksan altı eksi altı bölü altı artı birden doksan artı altı on beş artı birden on altı tane bu şartı sağlayan sayı vardır. Ama bunların içinde bakın otuz sayısı da vardır. otuz sayısı hem de beşin katıdır. Yani o nedir? Maviye de boyanmıştır. Olmaz. altmış ve doksan sayıları üç tanesi bu şartı sağlamaz. Yani on altı eksi üç, on üç tanesi turuncu olacaktır. Cevabımız C seçeneğinde. X pozitif bir tam sayıdır. Buna göre üç tane ifadeden hangileri daima doğrudur diyor. X üzeri eksi iki pozitif tam sayıdır diyor. Bakın bunun gerçekteki yazımı bir bölü x karedir. Mesela x'i iki aldığınızda bir bölü x kare bir bölü dört yapar. Bu nedir? Bu bir tam sayı değildir. O zaman bu gitti. Ama pozitif tam sayıların hangisini alırsanız alın bu şartı sağlar. Topladığında yine pozitif tam sayı yapar. Doğrudur. Bunun da gerçekteki yazımına bakalım. bir bölü aslında çifttir. Üzerinde kare olduğu için ne yapar? Aslında şöyle de yazılabilir. Eksi x'in karesidir. Bu da x kare şeklinde yazılabilir. X pozitif tam sayı olduğu sürece karesi de pozitif tam sayıdır. Bu doğrudur. iki ve üç cevabımız D seçeneğinde.
A ve B pozitif tam sayılarının en büyük ortak böleni tek, yani E B O B'ları tekmiş. En küçük ortak katı da çiftmiş, yani ekoku da çiftmiş. Buna göre diyor üç tane ifade verilmiş. Hangileri her zaman tek sayıya eşittir diyor. Biz şunu biliyoruz. İki sayının çarpımı her zaman için E B O B ile ekokunun çarpımına eşittir. Şimdi E B O B'u tek, ekoku çift olduğuna göre demek ki A ile B'nin çarpımı tek, e, çift bir sayıdır. Çünkü çift bir sayı varsa çarpımı da çifttir. Bu hangi şartta gerçekleşir? A tek, B çift ya da A çift, B tek olursa gerçekleşir. Şimdi hemen buna göre bakalım. A B çarpımı diyor. Her zaman tek sayı aradığımıza göre biri tek biri çift olduğu için sonucu her zaman için çifttir. Bu gider. Toplamları biri tek biri çiftse her zaman için toplam tek sayıdır. Bu olabilir. A üzeri B. Şimdi bunlardan hangisi çift hangisi tek olduğunu bilmiyoruz. Yani şöyle olursa çift üzeri tek olursa sonuç çifttir. Tek üzeri çift olursa sonuç tektir. Her zaman için tek sayısı sağlamıyor. O zaman bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız iki, B seçeneğinde. Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulmak için yapılan işlemler verilmiştir. Bu çözümün kaçıncı adımda hata yapılmıştır diyor. Bugün birinci adımda zaten bunları neye çevirmiş? Üstel sayıya çevirmiş. Burada sıkıntı yok. İkinci adıma geldiğimizde bakın üslü sayılarda şöyle bir durum var. Buradan aşağıya geçerken ne olacaktı? Bakın eksi dörtten on üzeri eksi altı eksi eksi dört dediğimizde buradan şu olması lazım. on üzeri eksi altı artı dört, yani on üzeri eksi iki olması lazımdı. Burada on üzeri artı iki olmuş. O zaman ikinci adımda hata var. Cevabımız B seçeneğinde. Bir öğrenci birden n'e kadar olan sayıların toplamını hesaplamak istiyor. Fakat sayıları toplarken on sayısının önündeki artı işaretini eksi olarak alıyor ve yanlışlıkla yedi yüz altmış buluyor sonucu. Buna göre n sayısının rakamları toplamı kaçtır? Yani şunu yapacaktı başlangıçta üç, normalde on da var burada. Nokta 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 n kaçtır bilmiyoruz. Bu toplamı bulacaktı. on sayısının öndeki işareti eksi olarak gördüğü için eksi on olarak aldı. Bu ne demektir? Normalde bakın bu toplamın içinde artı on olması gerekirken artı on yok. Bir de eksi on, bir de on çıkardığı için bu toplam aslında yirmi etkilendi bundan. Normalde on eklemedi. E bir de eksi on, on çıkardı, yirmi etkilendi. Yani yirmi eksik buldu bu toplamı. O zaman aslında gerçekteki toplam birden n'e kadar olan sayıların yedi yüz seksendir. yirmi eksik olduğunda yedi yüz altmış yapıyorsa gerçekte yedi yüz seksendir. Hemen n çarpı n artı bir bölü ikiden hesaplarsak bunu yetmiş sekiz çarpı on olarak yazalım. iki çarpanı da göndereceğim ama öncelikle isterseniz bu kalsın. otuz dokuz çarpı iki çarpı on diyebiliriz. Yine n çarpı n artı bir Eşittir. ikiyi de gönderirsem artık otuz dokuz kalsın. Bakın burada zaten yirmi vardı. ikiyi de gönderdik. otuz dokuz çarpı kırk oldu. Aslında n'i bulmuş olduk. Yani n otuz dokuzmuş. Bize neyi soruyor? N sayısının rakamlarının toplamı. Yani üç artı dokuzdan on iki yapar. Cevabımız C seçeneğinde. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Bakın bu işlemin, ifadenin sonucu tek sayıymış. O zaman bakın bir eklendiğinde tek sayı oluyorsa demek ki şurası çift bir sayıdır. Bunu yazalım öncelikle isterseniz. A B artı A artı B bir çift sayıymış. Bu elimizde var. Buna göre üç tane ifade var. Hangileri çift sayıdır diye soruyor. Bakın buradaki seçeneklere bir bakalım. A bakın çift bir sayı ise eğer B ne olursa olsun bu sonuç çift olacağı için A çifttir. Bakın çift artı çift çifttir. Sonucun çift çıkması için B de çift olması lazım. Şimdi A tek olursa eğer B için şimdilik bir şey demiyorum. Şurası tek olacağı için bakın A B ne olacak? B'nin durumlarına bakalım. Eğer B tek olursa sonuçta burası da tek olacağı için tek çarpı tek artı tek çift yapmaz. Bu seçenek o zaman elendi. A tekken B'nin çift olduğu duruma bakalım. A tek, B çift oldu. Burası çifttir. Çift, tek ve çift yine tek sayı yapacağı için bu da elendi. O zaman tek bir durumumuz var. A çift sayı, B de çift sayıymış. Buna göre hangileri çift sayıdır diyor. A çift sayıdır, doğrudur. Çift sayı olduğu için ikisi de toplam yine çift sayıdır. Çarpımları da çifttir. O zaman üçü de doğrudur. bir, iki, üç E seçeneğinde. Ardışık iki ya da üç pozitif tam sayının kareleri toplamına eşit olan asal sayıya kuvvetli asal sayı denir. Bakın örnek verilmiş. Buna göre demiş üç tane ifadeden hangileri doğrudur? Bakın beşin katı sadece bir tane kuvvetli asal sayı vardır diyor. Zaten bu yine kendi aslında burada bir aldatmaca var. beşin katı dediği şeye bakmayın. Çünkü beşin diğer katlarının tamamı asal sayı değildir. Çünkü biz asal sayı arıyoruz. Sadece beşe bakacağız. beşin de şu olduğunu biliyoruz biz. birin karesi artı ikinin karesi şeklinde yazılabildiğini biliyoruz. Bir tane asal sayı vardır. Doğrudur. Yine aynı şekilde bakın yedinin katı olan diyor. Kuvvetli asal sayı yoktur demiş. yedinin katı dediğinde bakmayın yine on dört, yirmi bir gibi yedinin katı olan sayılar zaten asal sayı olmadığı için onlara bakamayacağız. Sadece yediye bakacağız. yedi bakın bu şartı sağlıyor mu? iki tane ya da üç tane tam sayının e, pozitif tam sayının kareleri toplamı şeklinde yazılabiliyor mu? Hemen bakalım. Bakın birin karesi ikinin karesi desem beş yapıyordu. birin karesi ikinin karesi üçün karesi desem yine bakın dokuz, on ve on dört yapar. Ya da ikinin karesi üçün karesi desem bu da bakın dokuz ve dörtten on üç yapar. yedi olma şansı yok. O zaman nedir? Doğrudur. Çünkü asal sayı yoktur demiş. İki basamaklı en küçük kuvvetli asal sayı on birdir demiş.
on bir sayısı kuvvetli bir asal sayı mıdır? E zaten burada bakın kuvvetli asal sayıları yazarken beş kuvvetli asal sayı, on dört kuvvetli asal sayı, on üç, pardon on dört sağlam bir asal sayı değil, on üç kuvvetli asal sayı, en küçük iki basamaklı on üçtür. on birin olma şansı yok. Bu gitmiş oldu. bir ve iki cevabımız D seçeneğinde. Soruyla beraber burada bir ara verelim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarında beni takip edebilirsiniz. Yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz.